Selamlar. Kamaru Usman, Gilbert Burns. Maça az kaldı. Bildiğiniz gibi 13 Şubat tarihinde bu ikili karşılaşacak. Kamaru Usman şu anki mevcut şampiyon siklette ve kemerini Gilbert Burns'a karşı koruyacak. İki sporcunun da yaşları, boyları falan açıkçası birbirine yakın. Öyle boy tarafından bir avantaj sağlayacak sporcu yok. Kısaca bir sporcuların özelliklerine, eski maçlarına göz atalım. Öncelikle şampiyon olan Kamaru Usman ile başlayalım. Kamaru Usman arkadaşlar aslında bir güreşçi. MMA'den önce kolejde falan güreşmiş. Zaten dövüşünde güreşin karakteristik özelliklerini görebiliyoruz. Özellikle takedown defense'ında ya da clinch aldığı zaman o üst vücutla yaptığı hareketleriyle ve üst vücudundaki gücüyle zaten karakteristik bir güreşçi olduğunu burada gösteriyor. 2015 yılında Octagon'a giriş yapmış. Dövüş stili ne kadar güreş gibi de olsa ayakta da dövüşmekte hiçbir zorluk çekmiyor. Hiçbir zorluk yaşamıyor. Özellikle Colby Covington maçında bu ayakta ne kadar iyi dövüşünü de görme fırsatı bulduk. Son maçını Masvidal'a karşı yaptı. Jorge Masvidal'a karşı. Masvidal'a karşı Usman oldukça iyi hazırlanmış. Bir söylentiye göre Masvidal çok iyi hazırlanamamış, çok kilo vermiş falan ama tabii bunun tam olarak doğruluğunu bilemiyoruz. Ama Usman bayağı iyi hazırlanmış Kamaru Usman. Zeki bir dövüşçü. Hangi dövüşçüyle Kamaru Usman nasıl bir taktikle dövüşeceğini biliyor. Yani güreşçi ise rakibi ya da Jiu-Jitsu'da iyiyse maçı yere indirmemeye çalışıyor. Ayakta çok iyiyse ya yere almaya çalışıyor ya da clinch pozisyonunda uzun süre tutmaya çalışıyor gibi zeki bir dövüşçü ve mental olarak da güçlü, bir akıl oyununa falan gelmiyoruz. Dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Colby Covington'la internette bir atışmaları var. Yani oldukça sakin. Colby neredeyse küfür etme pozisyonuna gelmiş. Çileden çıkmış. Usman hala mimikleriyle, konuşma stiliyle onu hala aklıyla yenmeye çalışıyor. Usman hem akıl olarak hem de fiziksel olarak oldukça güçlü bir sporcu. Biraz Masvidal maçından bahsedelim. Masvidal'da bildiğiniz gibi striking özellikle, yani ayakta tekme yumruk gibi vuruş özellikleriyle öne çıkıyor. Hatta bu siklette bana göre Stephen Thompson'dan sonra en iyi striking özelliklerine sahip dövüşçü Masvidal. Bu maçta da Masvidal mesafesini koruyarak ayakta yumruk tekmeyle Usman'a zorluk çıkarmaya çalıştı. Fakat Usman ne net vuruşlar aldı açıkçası Masvidal'dan. Fakat iyi hazırlanmıştı. Çok fazla tekme yumruk mesafesinde kalmamaya çalıştı Masvidal'ın. Genelde clinch pozisyonunda geçtiğini gördük maçın. Clinch pozisyonunda Masvidal'ı tellere dayayıp buradan vücuduna bolca vurdu. Benim çok anlamadığım ayağına bir ezme hareketi var onun. Çok yapıyor Kamaru Usman. Masvidal'ın bayağı ayağına bunlarla vurduğu, omzuyla vurmaya çalıştı. En ufak hatasında tellerden yere almaya çalıştı, takedown yapmaya çalıştı. Bu şekilde hem Masvidal'ı yordu, hem onun mental olarak da zayıflamasına neden oldu. Aynı zamanda ne kadar Masvidal bir striking de olsa Kamaru Usman da yine bayağı net vuruşlar aldı, yaptı ve bu şekilde maçı kazandı. Bundan önceki maçı da Colby Covington'dan oldu. İlginçtir ki Colby de Kamaru Usman da kolejde falan güreşmiş. İyi güreşçiler ikisi de. Fakat bu maç neredeyse tamamen ayakta geçti. Bence Kamaru Usman'ın en güzel maç, zevkli maçlarından biriydi. İki tarafta Colby de Kamaru da ayakta durdu. Birbirlerine çok net vuruşlar yaptılar ama son roundlara doğru Kamaru Usman'ın kondisyonu daha üst seviyede kaldı. Daha az yüzünde deformasyon oldu. Colby'nin bayağı yüzü gözünün altı kanadı. Çenesi bir rivayete göre kırıldı. Hatta son round olması lazım. Köşesine geldiğinde Colby galiba çenem kırıldı dedi. Bu şekilde Colby'ye bayağı bir hasar verdi ve sonuna doğru da zaten bitirdi Colby'yi, yendi. Bundan önce de Tyron Woodley'den kemer almıştı biliyorsunuz. Kamaru Usman genel olarak çok çok iyi bir takedown defense'i var. Bence siklette en iyi takedown defense'i bu. Burada zaten güreşin ona verdiği karakteristik özelliği görebiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde refleks gösterip çok hızlı bir şekilde ayaklarını arkaya doğru atıp vücuduyla rakibin üzerine pres yapıyor. Çok güzel bir takedown defense'i var. Zaten çok da az başarılı olabiliyor ona takedown yapanlar. Clinch pozisyonu da çok güçlü. Burada da güreş özelliklerini görebiliyorsunuz. Üst vücudu çok güçlü diye tahmin ediyorum. Zaten güçlü görünüyor fakat bence üst vücudu görünenden daha güçlü. Herkes rahatla telleri dayıyor, orada eziyor falan. Yani yenilmesi biraz zor bir dövüşçü Kamaru Usman açıkçası. Ve kimden nasıl dövüşeceğini biliyor. Yani sıkıcı oluyor bazı maçları. Ama bence bu Kamaru Usman umurunda değil. Sadece kazanmak istiyor. Bunu da başarıyor. Gilbert Burns'e bakarsak Usman'a göre nitekim daha zayıf rakiplerle dövüştü. Woodley ile dövüştü en son. Tyron Woodley ile. Fakat artık Woodley birazcık çaptan düştü diyebilirim tabiri caizse. Artık eskisi kadar iyi bir dövüşçü değil. Ondan önce Maia ile dövüştü. Maia da tam bir jiu-jitsu ustası biliyorsunuz. O da galiba 41 ya da 42 yaşındaydı yalnız dövüştüğünde Gilbert Burns ile. Gilbert Burns Maia'yı birinci roundun galiba ortalarıydı. Çenesinden yakaladı ve knockout etti. Fakat yine de bir ufak bir jiu-jitsu gösterisi yaptılar yani güzeldi. Daha uzun sürmesini isterdim açıkçası bunun. Bu arada Gilbert Burns bir jiu-jitsu ustası Gilbert Burns de. Önceden Jiu-Jitsu Dünya Şampiyonalarında gümüş madalyası ve ilerleyen yıllarda altın madalyası var. Küçük yaşta başlamış. Hatta hikayesine göre babası 2-3 aylığına göndermiş biraz vücudu güçlensin diye derken adam oradan almış yürümüş yani dünya şampiyonluğuna kadar gitmiş. Kamaru Usman kadar büyük maçlara çıkmadı Gilbert Burns. Aslında yaşı da aynı Kamaru Usman'la. Fakat bu tabii Gilbert Burns kötü bir dövüşçü demek değil. Hem yerde hem ayakta oldukça aktif, oldukça güçlü. Vücudu çok güçlü görünüyor. UFC'de herkes iyi, herkes güçlü zaten eğer şampiyonluk maçına çıkmışsa. Kamaru Usman ise Gilbert'e göre biraz daha kendini kanıtlamış. Sonuçta Colby, Masvidal, Tyron Woodley'den kemeri alan oldu, dövüştü. Usman biraz sıkıcı maçlar çıkarıyor açıkçası. Hani hakem kararıyla daha çok kazanıyor. Burns de daha çok submission'la ya da technical knockout'la ya da knockout'la daha çok maçlarını bitiriyor. Ama Kamaru Usman'ın kayda değer vuruş ortalaması, yani vurduğunda yakalama ortalaması daha yüksek.
Hatta size şöyle ekrana bir şey getirmek istiyorum. Burada görebiliyoruz striking accuracy. Kayda değer vuruşlardan ne kadarını denemiş, ne kadarını oturtturmuş gibi %53'lük bir ortalaması var Kamaru Usman'ın. Gilbert Burns'un ise bu ortalaması %46. Çok az bir fark var ama gördüğünüz gibi Kamaru Usman daha isabetli vuruyor diye buradan düşünebiliriz. Ne kadar istatistikler bazen yanıltıcı da olsa bize yine de ufak da olsa bir fikir verebilir. Burada mesela Kamaru Usman'ın ne kadar clinch pozisyonunu sevdiğini aslında görebiliriz. Yaptığı kayda değer vuruşların %18'ini clinch pozisyonunda, %31'ini yerde, %51'ini ise ayakta yapıyor. Gilbert biraz daha tek taraflı bu durumda. Daha çok ayakta daha güçlü vuruşlarını gerçekleştiriyor. <clears throat> Ve son olarak da eklemek gerekirse maçın ben çok yerde geçeceğini sanmıyorum. Kamaru yerde olan iyi rakiplerine karşı genelde ayakta dövüşüyor. Kamaru'nun çok üst düzey bir takedown defense de var. Yer alması çok zor. Tahminimce bolca clinch pozisyonunda bir maç izleyeceğiz. Kamaru Usman'ın ben açıkçası kazanacağını düşünüyorum. Özellikle roundlar uzarsa, yakalanmazsa, bir ters bir durumda knockout olmazsa son roundlara doğru gideceğini düşünüyorum. Ama Gilbert Burns'un de kardiyosu bayağı iyi. Onda kondisyon açısından bir sıkıntısı yok. Tabii ki Gilbert Burns da kazanırsa asla sürpriz olmaz ama ben açıkçası Kamaru Usman'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç bittikten sonra bir maç analizi yapacağız. Tekrardan görüşmek üzere.